Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta, twisted the lean the family, credit cards and the scammers, hitting the licks in the
Ya öyle mi? <laughs> Allah Allah.
Kanka bunu izledin mi?
Bakayım. Ha, izledim onu ya.
Peki bunu izledin mi?
2 hafta öncenin videosu o ya.
Peki bu videoyu gördün mü kanka?
Aynen kanka.
Peki bu?
Ha, onu da izledim de oğlum iyi misin lan, bir tuhaf bakıyorsun.
İyiyim iyiyim. Şimdi sana son bir video göstereceğim. Bak bakalım bunu da izlemiş misin?
Aa, ilk kez görüyorum. Ne kadar komik video bu kanka ya. Göndersene bana bunu.
Neden yalan söylüyorsun?
Kanka vallahi ilk kez gördüm.
Neden beğenenlerde adın var o zaman?
Yani orada ben ana sayfada ben gezerken şimdi.
Say, hey, baby let me see it. I just wanna eat it. Baby let me see it.
Lan kapı.
Bulaşık yıkamaktan sıkıldınız mı? Yıkamayın amına koyayım.
Kel.
Minyon kız mı, uzun kız mı?
Obez.
Esmer mi, sarışın mı?
Kelledik.
Kötü kız mı, tatlı kız mı?
Kötü.
Uzun tırnak mı, kısa tırnak mı?
Bana ne?
Balık etli mi yoksa zayıf mı?
Gergedan etli.
Kahverengi göz mü, renkli göz mü?
Kör olsun.
Kahverengi göz renkli göz değil mi?
Aha.
<laughs> Kahverengi renk değil mi?
Aha.
Tight mı, şort mu?
Çıplak.
Bir şey geldi aklıma.
Abi su içene yılan bile dokunmaz biliyorsun. Abi gözünü seveyim bir siktir git vallahi
Bu tarrak ne kadar? 9 TL 99 kuruş. 10 lira yani. 9 TL 99 kuruş. Niye böyle yapıyorsunuz? Beyefendi almayacaksanız sırayı oyalamayın. Şimdi sana 10 lira versen bana bir kuruş para üstü vermeyeceksin değil mi?
Şu evin normal şartlarda bu hale gelebilmesi için 35 kişinin bu evde döner bıçaklı kavga etmesi lazım. Bir de yapana bak yapana. Bok var değil mi? Yapmışsan sonra yattıysan.
Adın ne?
Sana ne?
Nasıl sana ne? Adın ne?
Sana ne?
Nasıl sana ne?
Sana ne? Sana ne? Bana ne?
Arkadaşlar öğretmenden izin aldık tuvalete gideceğiz diye ama hangi tuvalete gideceğimizi söylemedik. Evimizdeki tuvalete gidiyoruz.
Beyler delikanlı gibi saçlarımı kestirdim, nasıl olmuş?
Bok gibi olmuş. Oğlum git üçe vur lan, bu ne amına.
Beyler abartmayın ya.
Harbi diyorum.
Beyler.
Bir yılanla karşılaşırsanız onunla anlaşmak için ona iyice yaklaşıp işaret diliyle ve yaptığınız hareketlere göre vücudunuzu hafif sallayarak aynı zamanda s harflerini peltek söyleyerek sakin bir dille korkmadığınızı belli ederek hafif gülümser bir şekilde konuşursanız ebenizi
Çeneyi serbest bırakalım şimdi. Ablacığım serbest bırakalım çeneyi. Açar mısınız? Çeneyi serbest bırakalım çeneyi.
Bizde para masaya konur kardeş. Herkes ihtiyacı kadarını alır. Abi! Oğlum sigarayı bırak!
Kim küstürdü lan buna?
Kim küstürdü seni?
Allahsızlar! Şerefsizler!
Yetim piç, sakat kal inş.
He kanka ben şimdi apartmana girdim de seni sonra arayayım mı? Merhaba oğlum, nasılsın? Kanka beklesene. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? İyiyim ben de. Annem baban nasıl? Ha iyiler onlar da, çok sağ olun. Ha, nereden geliyorsun bakayım sen? Ebenin... Teyzeciğim okuldan geliyorum da biraz yorgunum. Ha iyi iyi, dersler nasıl? Şimdi zor teyzeciğim vallahi ya da ben telefonla şey yapıyordum. Olur olur, kimle konuşuyorsun? Ya teyze sana ne? Tövbe tövbe, senin başka işin gücün yok mu? Benim işim bu apartmana giren günü sıkıcı geçmiş gençlere böyle bunaltıcı sorular sorarak günlerinin iyice içine etmek.
Belgeselde hamam böcekleri kafaları kopsa bile 3 gün yaşayabilir.
<laughs>
Türkiye'de.
Beyler biraz sessiz olur musunuz? Ders dinlemeye çalışıyorum. Ha, aynen aynen. Neyse kanka bak şimdi. Uf, ya beyler ders dinleyemiyorum. Can oğlum buraya gel. Oğlum sizin suçunuz ya. Geliyorum hocam. Hocam vallahi ben konuşmuyordum. Onlar hep konuşuyordu. Ders dinlemeye çalışıyordum. Yani onları uyardım ama. Sakin ol oğlum, ben biliyorum. Gördüm. O arka dörtlüğe fazla takılma. Gel en öne Begüm'ün yanına otur. Hocam harbiden mi? Evet oğlum gel. Bir de Begüm'den hoşlandığını biliyorum. Bak bu kıyamı unutma. Derslerine iyi çalış ha.
Abi ne katıyorsun sen bu dönerin içine ya?
Kerata.
Çok güzel oluyor. Afiyet bal şeker olsun yeğenim benim. Eyvallah abim benim. Ya sizin Mehmet öteki tarafa gitmiş diyorlar, doğru mu? Doğru abicim, yediği bir şeyden zehirlenmiş diyorlar ama. Başınız sağ olsun kardeşim benim. Rahmetlik her gün buradan döner yerdi. Abi kolay gelsin sana. Nereye kardeşim benim? Bir tane daha döner yapıvereceğim. Neyse ben de dışarıdan yemek söyleyeyim.
Asansöre sıkıştık sersem.
Kaslarımla sıkıştım.
Gerizekalı.
Öpüşelim mi?
Ben masum kızım sersem. Annem kızar baba.
Kaslarımla kaldırdım.
Hangi tuşa basacağım?
Sakın kırmızıya basma.
Çocuklar sonraki ders konferans varmış. Ben de sizi bu ders alıyorum. Kimseyi rahatsız etmeden takılabilirsiniz. Tamamdır hocam, çok sağ olun. Oo kardeşim şu tuş ne işe yarıyor? Hop hop. Oğlum bir defol git ya. Hop bugün cuma enseyi kapa. Ya hocam.
Ali oğlum buraya gel. Efendim hocam. Geçen sınavdan 90 almışsın, aferin. Sağ olun hocam, çalıştım bayağı. Ay pardon, elim kaydı 50 oldu. Hop 90 hop 50 hop 90 hop 50. Hocam komikmiş değil mi? Ayrıca bugün perşembe, gerizekalı rahatsız etme milleti.
Anne kime gidiyoruz demiştin?
Emine teyzenler oğlum, kaç defa söyleyeceğim. Anne o kim ya? Ben gelmesem olmaz mı? Olmaz oğlum, seni çok seviyorlar, çok ayıp olur. Hoş geldin. Kız bu senin oğlan mı? Ne kadar büyümüşsün oğlum. Yani doğal olarak. Çok teşekkür ederim teyzeciğim. <sighs> Okul nasıl gidiyor? Çok güzel teyzeciğim, çok sağ ol sorduğun için. Var mı kız arkadaş falan? Ya sana ne? Yok teyzeciğim, ben ilişki düşünmüyorum ya. Vardır vardır, bir bak sen. Ha? Bak kızımla aynı yaştasınız, tanıştırayım mı sizi? Ya teyze çattık ya. Evet çocuklar, soruyu anlamayan var mı?
Neyse. Bakayım kızım.
Yoktur hocam ya, basit soru zaten. Oğlum kendi adına konuş. Hocam ben anlamadım tam ya. Evladım salak mısın? Bunun neyini anlamadın? Al işte. Tamam hocam pardon. Kanka istiyorsan ben anlatayım mı 2 dakikada? Vallahi çok iyi olur ya. Bir sonra... Oğlum ne konuşuyorsunuz kendi aranızda? Hocam soruyor, arkadaşa soruyordum da. Oğlum bana sorsana, burada boşuna mı duruyorum ben? Hocam sizin...